Olamaz. Ne oldu bana böyle? Şuna bakın arkadaşlar. Skibidi tuvalet palyaço oldum. Of abi of ya. Kimsem yok arkadaşlar. Ne yapacağım ben böyle yalnız başıma? Skibidi tuvalet palyaço olarak ne yapacağım? Olamaz. Ne oldu bana? Bu Tarık'ın sesi değil mi? Tarık oğlum ne yapıyorsun burada? Olamaz, palyaço oldum. Tarık palyaço olsan yine iyi kardeşim. Skibidi tuvalet palyaço olduk. Olamaz. Biz eski halimize nasıl geri döneceğiz? Bilmiyorum Tarık, bilmiyorum ya. Olamaz arkadaşlar. Kanka hadi gel gidelim buradan. Kendimize ev yapalım. Evet Tarık doğru diyorsun kanka. Kendimize ev yapalım arkadaşlar. İlk önce ev yaparak başlayalım. Onu kıralım, bir şeyler yapalım kendimize. Daha sonra kendi eski halimize nasıl geri döneceğiz onu bulalım. Evet Tarık doğru diyorsun. Acil bir şekilde kendi eski halimize geri dönmeliyiz abi. Şu tipimize bakın. Şöyle arkadaşlar kapımızı koyalım. Camlarımızı da koyalım abi. Evimiz efsane oldu abi ya. Mükemmel bir hayatta kalma evi yaptık. Of ya ama bence bir şey eksik. Ne eksik Tarık ya? Evimizde yok yok kardeşim, bak fırın var. Daha sonra sandıklarımız var. Bak bu senin sandığın, bu benim sandığım. Her şeyimiz var evimizde. Yok yok Tarık, daha ne istiyorsun? Ben televizyon istiyorum. Yine televizyon sevdası başladı arkadaşlar Tarık'ın. Yine başladı Tarık'ın arkadaşlar, yine televizyon sevdası. <laughs> Ne yapayım oğlum, İzlemeden kendime gelemiyorum. Evet Tarık seni de anlıyorum kardeşim. İzlemeden kendine gelemiyorsun. Tamamdır canım ailem, evimiz harika oldu baksana Tarık, süper bir evimiz oldu.
Ha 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 ha. Demek ki buradasınız. Palyaçosu gibi tuvaletler size. Ve şimdi işinizi bitireceğim. Al bakalım.
Aa, bu ne?
Ben Titan TV Man. Sonunuz geldi.
Ana Titan TV ben abi. Sen upgraded olmamış mıydın?
Upgraded olan benim babam. Ben oğluyum.
Anladım tamam abi, lütfen bize bir şey yapma.
İşinizi bitireceğim ve ben de upgraded olacağım.
Olamaz Tarık, ne yapacağız şimdi? Ben televizyon izlemek. Ya başlayacağım televizyonda. Önümüzde Titan TV Man var. Adam işimizi bitirecek.
Son sözlerinizi söyleyin bakalım.
Son sözlerim olamaz. Ben son bir kez televizyon seyretmek istiyorum. Ya başlayacağım Tarık televizyonda. Ne televizyonmuş oğlum bu?
Son sözleriniz bu muydu? Alın bakalım.
Hey yavaş ol bakalım Titan TV Man. G-Man geldi.
Ha G-Man, sen benim Titan TV Man olduğumu biliyor musun ha?
Ne anlatıyorsun oğlum, ben G-Man'im. İşini bitiririm senin ha. Onları rahat bırak.
Ha, bırakmazsam ne olur ha? Bırakmazsam ne olurmuş?
Bırakmazsan işini bitiririm.
Oğlum aklını başına topla G-Man. Al bakalım. Al bakalım, işini bitireceğim senin. Al bakalım bunu.
<laughs> İşlemiyor ki, acımıyor ki. <laughs> Şimdi sıra bende Titan TV Man. Al bakalım.
Aha abi tamam, pardon abi. Bu kadar güçlü olduğunu bilmiyordum. Aha.
Ne oldu he? Böyle kaçarsın işte. Gel buraya Titan TV Man.
Aha abi pardon abi.
Kaçma, kaçma.
Aha, aha.
Öyle işini bitiririm. Çocuklar, siz iyi misiniz?
İyi miyiz Tarık? Turp gibi mükemmelim.
İyi olmanıza sevindim. Acilen kendinizi geliştirmelisiniz.
Nasıl geliştireceğiz G-Man abi? Nasıl geliştireceğiz?
Al bakalım şu silahı. Tabii ki de hoparlör kafalarla ve kamera kafalarla savaşarak gelişeceksin.
Hoparlör kafalarla ve kamera kafalarla savaşarak mı?
Evet çocuklar, her zaman yanınızda olmayacağım. Hadi ben gidiyorum. Hoşça kalın.
Abi dur, bir sorun var abi. Ana G-Man gitti arkadaşlar. Tarık hadi gel savaşacağız ve gelişeceğiz kardeşim. Ben önce televizyon izlemem lazım. Ya başlarım televizyona Tarık ya. Başlarım televizyona oğlum şimdi. Hadi gel benimle. Olmaz, bana televizyon bul. Aman gelmezsen gelme Tarık be. Gelmezsen gelme. Oo, tamamdır abi, baksanıza buldum işte, bakın Speakerman köyü. Bakın orada hoparlör kafalar var. Ana kamera kafa da var. Ben de geldim. Yalnız kalamadın değil mi Tarık? Hadi gel kardeşim, beraber savaşalım. Televizyon bul bana. Tamam bulacağım oğlum, tamam be. Ne televizyonmuş be. Burada bekle de şimdi ben bir kendime geliştireyim. Gelin bakalım buraya Speakerman'ler ve kameramenler. Brrr skibidi pop pop yes yes yes. W dip dip. Skibidi pop pop yes yes yes. Alın bakalım abi. Skibidi pop pop dip dip. <laughs> Detone oğlum arkadaşlar. Alın bakalım abi. İşte bu, işte bu. Hepinizi işte bitireceğim. Alın bakalım. Allah kameramenler. Olamaz, sıkıştırdılar beni.
İşini bitirin şunun. İşini bitirin.
İşini bitirin arkadaşlar.
Hayır olamaz. Al bakalım, al bakalım. Şibidi pop pop yes yes yes. W dip dip. Şibidi şibidi şibidi. Allah! Huge Speakerman. Huge Speakerman. Olamaz arkadaşlar.
Speaker benim ben. İşini bitireceğiz.
Olamaz, sıkıştım. Sıkıştım, çok az kalbim kaldı. Çok az kalbim kaldı. Şibidi pop pop yes yes yes. W dip dip. Al bakalım abi. Bir şey bitireceğim. Alın bakalım abi. Ben skibidi pop pop palyaço tuvalet. Alın bakalım, işte bu. Ana geliştim arkadaşlar. Oğlum şuna bak. Abi şu anda gerçekten harikayım. Ana uçma özelliğim de geldi. Üf, silahlarımı denemek istiyorum. Of of abi çok iyi silahlarım efsane. Yemin ediyorum efsane arkadaşlar. Şuna bak. Oo! Tarık'ın sesi. Tarık. Tarık neredesin? Aa, Tarık nerede? Olamaz arkadaşlar. Tarık'ın bir bağırı sesi geldi, sonra kayboldu. Kanka bak beni trollüyorsun herhalde. He. Bak beni iyi trollüyorsun şu anda. Troll vaktin komikmiş yani kardeşim. Ama gülmüyorum bak, haberin olsun. Tarık. Oğlum bak nereye saklandı, bak kesin buradasın. Bak nerede saklandığını biliyorum bak. Beni trolleme, tamam mı?
Arkadaşını mı arıyorsun he? Arkadaşını mı arıyorsun?
Aa, Titan Speakerman.
Arkadaşın benim elimde. <laughs>
Ona Rahat bırak.
İlk önce senin işini bitireceğim, sonra arkadaşının. <laughs>
Ya öyle mi Titan Speakerman? Sen beni görüyorsun değil mi? Ne kadar güçlüyüm bak, senin işini asıl ben bitireceğim.
Yürek yemişsin sen, haberin olsun palyaço. <laughs>
He, ben palyaçoysam sen de hoparlörsün. Hoparlör, AC, hoparlör.
Göstereceğim ben şimdi sana ama hoparlörü. Al bakalım.
Abi gerçekten yapabildiğim bu mu yani? Bunu mu yapabiliyorsun sadece abi? Bunu mu yapabiliyorsun?
Aa, nasıl olabilir ya? Nasıl olabilir?
Abi sen bırak bu işleri ya. Titan Speakerman'miş de mış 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 nerede? Oğlum ben senin işini bitiririm. Gözüm kapalı işini bitiririm. Asıl şimdi sıra bende. Gel bakalım buraya.
Hayır.
Gel gel buraya gel. Kaçma kaçma.
Tamam tamam abi, pes ediyorum. Tamam, yerini söyleyeceğim. Aa!
Söyle bakalım arkadaşımı sakladığın yeri söyle.
Dağın diğer arkasına lütfen bana bir şey yapma.
Kanka yardım et bana. Harbiden de sözünün eriymişsin.
Gidebilir miyim abi, gidebilir miyim? Aa! Aa!
Hayır gidemezsin. Tarık kanka dur, kurtaracağım seni. Dur kanka kurtaracağım seni. Ha buradasın. Bak sen bana ne yaptı. Bak sen bana ne yaptı. Ah kardeşim, ah kardeşim, çok üzüldüm ama. Al bak çıkarttım seni, artık özgürsün. Teşekkür ederim. Bu arada televizyoncu bir tanıdığım var mı? Televizyon alacağım. Hayır Tarık, televizyoncu bir tanıdığım yok. Lütfen şu televizyon sevdandan vazgeç artık. Ya niye geçeyim? Bu sevdadan vazgeçilmez. Of yeter artık be. Ne televizyonmuş be. Bu sevda böyledir mi oğlum? Bu sevda, bu sevda. Öyle bir günde bırakılmaz. He, anladım Tarık, tamam peki. Ana geliştim abi. Oğlum şuna bak. Arkadaşlar Pennywise gibi tuvalet oldum. Pennywise gibi tuvalet. Henüz palyaço tuvalet oldum arkadaşlar. İnanamıyorum abi. Şuna bak, şuna bak. Tarık benden ne kadar geliştim desen kendine bak. Hala televizyon diyorsun. Of ya yeter artık, bir televizyona ihtiyacım var. Tamam Tarık, sana televizyon bulacağım. Söz veriyorum kardeşim, bulacağım sana. Tamam yeter artık, sus artık, sus. Tamam bulacağım sana. Tamam teşekkür ederim.
Aha işte orada, işte orada. Saldırın saldırın el birliğiyle.
Siz nereden geldiniz 2 dakikada?
Aa, saldırın!
Olamaz. Allah bunlar bayağı güçlü. Onu arkadaşlar ordu şeklinde gelmişler. Speaker bunlar da var aralarında. Alın bakalım işte bu. Allah silahlarımı deneyeceğim arkadaşlar. Efsane silahlarım var. Alın bakalım. Ohoho! Efsaneymiş vallahi yeni silahım abi. Şikiri bop bop yes yes yes. W dip dip. Şikiri bop bop yes yes yes. W dip dip. Şikiri bop bop yes yes yes. Alın bakalım abi. W dip dip. Hemen abi. Şibiri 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 şibiri. Dibiri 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 dibiri. Şibiri bop bop yes yes yes. Şibiri W dip dip. Şibiri bop. Brrr, şibiri bop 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 yes yes yes. Alın bakalım abi, hepinizin işi bitti. Al sana işte bu. Sen de al, sen de al kafana şöyle. Al bakalım.
Aa, aa!
Al bakalım sen de. Ana geliştim. Ona abi şuna Bakın kocaman oldum. Arkadaşlar aşırı büyük oldum. Dur bakayım yeni silahlarım. Of, yeni silahlarım şekil. Önümden çekil abi. Acilen çekilin önümden he. Süperim abi. Tarık silahlarıma bak. <gasps> Tarık nerede arkadaşlar? Ya Tarık bak benimle oyun oynuyor. Bu sefer kesin trollüyor abi. Kesin bana şaka yapıyor. Aynen kanka, inandım he. İnandım ben de şu anda. He. Böyle saklanıyormuş gibi yap da beni korkutmaya çalış. Korkutamazsın beni. Buradayım kanka, buradayım. <gasps> Tarık nereden buldun televizyonu? Buldum işte. Kargoyla söyledim geldi. Aha! Ulan Tarık ya televizyonunu bulmuş, helal olsun. Evet şimdi favori programımı izleyeceğim. İzle bakalım Tarık, iyi izlemeler sana, baksana ben kocaman titan oldum oğlum. Bir sürü efsane silahlarım oldu. İyi olmuş, ben şimdi televizyon seyrediyorum. Aha! Tarık yine favori programını açtı arkadaşlar. Oh, oh, ne kadar komik. Oh. <laughs> Of Tarık, o nasıl bir gülüş öyle?
İşinizi bitireceğim. Titan kameramanım ben.
Ya Titan kameraman şu boyuna pozuna bak. Bir bana bak bir de kendine bak. Küçücük bir şeysin zaten. Bir tane vuracağım öleceğim şimdi. Al bakalım.
Aa, aa, yapma.
Of Titan kameraman of. Abi yine geliştim. Arkadaşlar şuna bakın, aşırı büyük bir. Bu ne abi ya? Palyaço Titan oldum. Her neyse arkadaşlar, eğlenceli videonun sonuna gelelim abi. Bakın abi kocaman olduk bugün. Sağda solda giden video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağ sola giden çıkan videoya lütfen tıklamayı unutmayın canım ailem. Sizi çok ama çok seviyorum arkadaşlar. Sağda sola giden videoları lütfen tıklayın abi. Tıkla tıkla tıkla. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve sağda sola giden çıkan video tıklayın arkadaşlar. Sizi çok ama çok seviyorum. Palyaço olduk bugün. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.